Dinozor büyütme oyunu başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, adının garip olduğunun farkındayım ama böyle yapacak bir şey yok. Sanırım şu yumurta mıyız?
Bu mu biz? Ben de biz dinozor diyeceğim.
Yumurtayız. Dinozor yumurtasıyız. Böcekleri yiye yiye.
Kam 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 kam.
Ve anlamadım, böcekleri mi yiyeceğim? Emin misin böcekleri yiyeceğimizden?
Şu an parlayan böcekler var.
Şu yukarıdaki şey dolduğu zaman dinozor mu olacağım? Emin değilim. Bak şunu da yiyeyim.
Minnak bir dinozor olacağız.
Şu karşı taraftaki yumurtaya mı gideceğiz? Emin değilim. Gidemiyorum da bazı yerlerde engeller var sanırım canlar. Zor gidiyoruz.
Neden ya?
Dinozor oldu mu?
Hadi. Evet.
Maviş minik bir dinozorum. Güzel, ilk bölümü geçtim. Hayır, bir şey yapmak istemiyorum.
Adın ne senin? T-Rex olsun adın.
<laughs> T-Rex olsun hadi, bir olabilir. Şimdi buraya geçtim canlar. Şuradan şöyle düz gideceğim.
Yedik.
Düz gideceğim, güzel.
Gidemiyoruz.
Şimdi de küçük yumurtaları yiye yiye.
Karşıdaki dinozoru gördün mü?
Ondan da kaçacak olabilir miyim?
Anne sen misin?
Kaç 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 kaç.
Kırmızı yanıyor, bu var ya bizi yer. Bu bizim annemiz falan değil.
Yönlendirme problemimiz var sanırım canlar. Şu an yönlendirme bayağı bir zor oyunda. Şaka gibi.
Ya bu bizim annemiz falan değil, kaç.
Şu an geliyor mu bu?
Geliyor tabii ki.
Yumurtaları yiyelim. Şuradaki böcekleri de yiyelim. Dinozoruz sonuçta. Nem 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 nem.
Böcekler daha mı hızlı büyütüyor?
Bilmiyorum, olabilir. Bence de böcekleri yiyelim. Şu an dinozor inşallah yaklaşmıyorumdur canlar.
Dinozor.
Güzel. Her bölümde büyüyerek dinozor mu oldum? Bu nasıl bir dinozor ya? Geçtik canlar diğer bölüme. Gel dostum şuradan ananas mı yiyeceğiz bu bölümde?
Geçemiyoruz.
Abi bölümde iki tane dinozor birden var.
Aa, iki tane var. Sen var ya, ortadan git, hiç görünme, tamam mı?
Demiyorum ki, yönlendirmesi de çok zor oyunun.
Şöyle şöyle hop hop.
Anam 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 anam. Geliyorlar. Kaç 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 kaç. Vallahi geliyor biri. Tam büyüdüm. Büyüyünce bize dokunmuyorlar herhalde.
Bu kadar mı büyüdük ya?
Sanırım dinozor büyütme oyunu böyle canlar. Farklı farklı büyütüyoruz. Sen beni yiyeceksin mi?
Ay, biz onu yiyoruz.
Aa, biz onu yiyebiliyoruz.
Ay bunlar minik artık.
Artık etobor
minnakları mı yiyoruz? Etobor olduk. Biz
<laughs> etobur olduk canlar. Etobur bir dinozoruz. Bir dakika dostum, şu ortadaki bize ne yapacak aslında merak da ediyorum ama yanaşmak da istemiyorum.
<laughs> geliyor.
Güzel.
Hayır, ne yapsın diye bekleyeceğiz mi?
Bunları yiyebiliyorum. Güzel. Bunları yediğim için hızlı büyüdüm. Şimdi mantar mı yiyeceğim? Abi bir otobur oluyorum, bir etobur mu oluyorum?
Vay be.
Öyle bir şey mi oluyor acaba?
Herhalde.
Şu an mesela mantar yiyeceğim.
Bunlar mesela şeyde vardı, hatırlıyor musun? Mazakaland'da vardı.
Evet. Bunların farklı farklı versiyonlarını canlandırmasını görmüştük ama şu an otoburum yani. Bildiğin ot yiyorum.
Kopidi kopidi kopidi.
Döndüm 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 döndüm. Bunlar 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 bunlar.
Dolantık onlar yaklaşıyor.
Yedim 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 yedim.
Bak ortadan geçemeyeceksin ha.
Yani şunlar da yesem emin değilim.
Geçemeyeceksin ha. Ne var o ortada? Ortada ne var? Bitkiler mi var?
Hayır, hayır, geldi geldi geldi.
Hayır.
Kuyruğumdan ısıracak.
Kaçarsan güzel olacak.
Kuyruğumdan ısıracak şunlar da.
Sanki kaçarsan daha güzel olacak gibi.
Aa, büyüdüm. Bize dokunamazsınız. Artık büyüdüm. Ya sizden oldum. Artık beni yenemezsiniz.
Ya nani? Ne oldu? Hadi.
Şimdi de etobur oldum canlar.
Şimdi de evet.
Sanırım var ya, karşıya dümdüz gideceğim. Etobur olarak yiyeceğim bunları.
Karşıda bizdekilerden. Bir öncekinden biz var.
Hangisinden kaçacağım emin değilim. Aa, şundan kaçacakmışım. Bayağı büyükmüş.
Oo, şunları ye, şunları ye, şunları ye.
Yedim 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 yedim.
Çabuk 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 çabuk.
Hepsini yedim. Geliyor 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 geliyor.
Ya bir dakika, şu önümüzdeki şeyi alabilir misiniz?
Şu küçükleri.
Yaprağı.
Ya bak yiyeceğim derken bak yiyeceğim derken.
O beni yiyecek gibi. O bayağı büyükmüş. Senden mi olacağım dostum ben? Bir dakika, ben etoburum, ot yemiyorum.
Evet, biraz sonra bence
Şunları yiyebilir miyim? Şunları yiyebilirim. Sen de yedim.
ondan olacağız.
Oh güzel. Bayağı büyüdük canlar, aynen.
Geliyor.
Ondan oldum. Artık iyice büyümeye başladık. Yani devasa falan olacağız.
Yani farkındaysan her büyüdüğümüzde bir öncekini yiyoruz.
Uzaklaşıyoruz. <laughs> Bir öncekini yiyoruz değil mi?
Her büyüdüğümüzde bir öncekini yiyoruz.
<laughs>
Oo, kocaman şeyleri gördün mü?
Onlardan inşallah kaçmayacağım, yiyeceğim diye düşünüyorum. Kaçacağım mı acaba?
Hayır.
Şaka mı yapıyorsun?
Bence kaçacaksın. Hayır yedin.
Ay yiyebiliyormuşum. Şu an hiç kimseden kaçmıyorum.
Biz kimden kaçıyoruz?
Ben otoburları yiyorum bak, farkında mısın? Ya da emin de değilim.
Bence hepsini yiyoruz ya.
Ben hepsini yiyorum şu an. Ne bulursam yiyorum ya. Dinozor değil miyim sonuçta? Gel dostum.
Hayır, ne oldu?
Al, ısırdım kuyruğundan.
Niye küçüldük biz? Niye küçüldük biz?
Hayır. Ejderha mı olacağım?
Daha ne olacak? Ejderha mı olacak?
Ejderha mı? O emin değilim ya.
Dinozorluktan ejderhalığa yaptık, devirdik.
Ben şu an niye küçüldüm geri ya? Kocaman dinozordum ya. Yine böcek möcek yiyeceğim ya.
Şunun içinden geçeceğiz ya. Aman koş. Dur, giremedik de içeriye.
Geçemiyorum da. Hop, dinozor olmaz çok zor. Ha, girdim. <laughs>
Dinozor da değiliz. Ejderha olacağız herhalde.
Bilmiyorum şu an ne olacağımızı bilmiyorum canlar ama olsun yine de. Gidip yiyelim, şu böceklerden toplayacağım.
Böcekler. Bunlar da ne böceğiyse bak hele. Nasıl da büyütüyor.
Bunlar gergedan böceği diye biliyorum canlar. Emin değilim.
Gergedan böceği.
Baksana böyle gergedan gibi şeyleri var.
Baksana kafalarına.
Güzel güzel. Otlar da yiyebiliyormuşum.
Otlar da yanıyor. Biz demek ki otları da yiyoruz.
Hem etoburum hem otçulum.
Etçil hem otçul.
Evet. Hepsini yiyebiliyoruz canlar. Yumurtayız sonuçta yani.
Yani biz daha cücüyüz, hepsini yiyebiliriz.
<laughs>
Bize şey yapmayın kardeşler.
Ben büyüyeceğim ama ne olacağım bilmiyorum. İnşallah büyük bir şey olurum.
Ne olacak, ne olacak?
Ya ben yine küçüğüm.
Yok yine. Aynen.
Ben yine küçüğüm.
Ayrıca yine dinozoruz.
Ya anlamadım bu işi. Yine dinozorum. Bak oyun başa dönmedi değil mi? Şu bence başa dönmedi.
Başa döndü demeyeceksin değil mi kardeş?
Daha da büyük hallere geçeceğiz diye bekliyorum.
Allah geliyor.
Gelme. Gel. Bir tane yakalansam mı acaba? Yer mi beni?
Abicim. Abicim ham yapar dişinin kovuğuna gideriz şu an.
<laughs>
Yani doymaz bile. Bizi bir daha yer.
Şu an güzel güzel.
Geliyor.
Arkamda mısın? Yakın mısın?
Arkanda.
Böcekleri yiyebilirim. Nem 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 nem. Çok. Anam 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 anam, alma beni, yeme beni.
Hayır geldi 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 geldi. Ya abi ya.
Büyüdün mü?
Son anda.
Tam yerken büyüdüm. Ne oldu? Yiyemiyor mu? <laughs>
Şimdi de hava atıyorsun hani diyerek.
Az daha yiyordu biliyor musun? Tam kafayı uzatırken büyüdüm yani.
Geliyorlar bak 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 bak.
Şu an güzel gidiyorum böyle ortadan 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 şunları tut.
Bence gitsen artık iyi olacak. Buralar sana dar kardeş.
Şöyle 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 şöyle.
Geliyor, herkesi birden geliyor.
<laughs> Bir de ileride iki tane var.
Ya yürü yürü.
İleride iki tane var. Şimdi ben bunları nasıl yiyeceğim?
Hepiniz birbirinizi yiyebilir misiniz lütfen?
Büyüdüm. <laughs> Bence de hiç kalmaz. Aa bak bu değişik tip. Bunu olmamıştık sanki.
Wow.
Ben bunu hatırlayamıyorum. Olduk mu acaba?
Olmadık, hayır. Farklı farklı tipler oldu.
Bana da olmadık gibi geliyor canım.
Biraz önceki tipte de yoktuk zaten.
Aynen, farklı tipler olacaksan. Bir ejderha olabiliyor muyum sonunda?
Büyük bir ejderha.
Dinozorluktan ejderhalığa geçebiliyor muyum? Uçabiliyor muyum? Bak sizi de yerim. Şaka yapmıyorum. Otobur filan dinlemem. Kuyruğunuzdan bir tane aldıktan sonra etobura da dönebilirim.
Bak.
Hiç belli olmaz, bana güvenmeyin.
Bak. Bak geliyor.
O bizi yemiş olabilir mi?
Bence olabilir.
O bizi yedi. O zaman çok yaklaşmadan şunları falan toplayalım.
Yani sen onların kuyruğundan pırt almıyorsun. Onlar senin kuyruğundan bir pırt.
Onlar benim kuyruğumdan ıstırdı hakikaten ya.
Ne güzel de yiyor. Hıp hıp. Sanki elma ısırıyorsun.
Kıp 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 kıp.
Biri böyle gelmiş elmaya demiş, onun sesini duyuyor.
<laughs> Güzel büyüdük. Farklı oluyoruz. Aynı tipten olmuyoruz.
Ne? Fare gibi bir şey olduk.
Fare gibi bir şey olduk. Kertenkele gibi fare gibi bir şey olduk. Yerim. Acımam, yerim.
Aynen ya, şuna baksana. Ortadakini gördün mü?
Ortadakinden kaçacağız herhalde. Seni de yerim de emin değilim.
<laughs> Ortadakine mi dedin sen onu, seni de yerim diye?
Küçücüksün. Küçücüksün. Hayır, onu yiyemem tabii ki.
Bence de yiyemez. Hey, aa, niye göründün ya?
Ay kaç.
Al işte ısırdı bizi.
Ben ne bileyim.
Isırdı bizi.
Ortadaki yenecek gibi oldu. Kırmızı olmadı. O yaklaşınca ısırıyormuş da hızlı kovalıyormuş. Ona yaklaşmayacağız.
Yedi böyle kıp diye kuyruğundan yedi seni ya.
Tamam ona yaklaşmadan kenarından gideceğiz. Yaklaşmıyorum, yaklaşmıyorum.
Kardeş biz çok cana yakınız var ya.
Tamam, yaklaşmadan gittim. Farklı tiplere dönüştük canlar. Bu güzel.
Bu ne? Bu da şey gibi, terazi gibi.
Artık otoburum. Ağaç yiyeceğim. Bak ağaç yiyebiliyorum artık.
Terazi gibi değil mi? Kuyruğu da böyle çok.
<laughs>
<laughs> Bak düşecek.
Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Artık ağaç yiyebiliyorum.
Düşecek.
Ağaç yemesi en güzel ya, her yerde var ya, ne güzel bak.
Hem de sana zarar veren yok.
Kaçmıyor da. He, kaçmıyor da, böyle kaçan bir şey de değil.
Sıkıntı çıkartan yok. Aa, varmış zarar veren, arkada iki taneymiş hem de.
Gelmeyin, şaka yaptım, gelmeyin.
<laughs> Kaç kaç ya, siz bizi niye yiyorsunuz ya?
<laughs> Bunlar hızlı mı geliyor? Bunlar bayağı hızlı geliyordu. Hadi şimdi gelin de görün, ben sizi ıstırırım.
Isıramıyoruz.
Tamam gidelim, şu karşı taraftakini yiyeceğim herhalde. Artık var ya, herkes yiyebiliyorum.
Oo.
Sen beni küçük mü sandın? Istırırım.
Oo.
Isırdım.
Vallahi ısırdık ha.
Şu an neredeyse her şeyi yiyebiliyorum sanırım canlar.
Ellerimiz de yukarıda böyle böyle biliyor. Hepinizi yiyeceğiz.
Ya bayağı güçlüyüz yani.
<laughs>
Baksana, herkes yiyebiliyoruz. Sen de yiyebiliyorum sanırım.
Bizi de korkutan kimse yok galiba.
Bizde korkutan da yok diye düşünüyorum.
Bakıyorum.
Karşı tarafta su gibi bir şey var. Ona niye gireceğiz onu bilmiyorum canlar.
Evet. Neden mesela? Neden? Neden?
Şu an oraya da bakmak istiyorum.
Yüzeceğiz mi? Balık mı olacağız biz önceki hayatımızda? Ya yine küçüldük ya.
Öyle bir şey varsa ben uğraşamam. Balık olduk. Allah'ım yarabbim.
Hadi. Hatta bu balık bile değil.
Balığın da küçüğü. Embriyoya falan döndük. Böyle küçücük küçücük gideceğiz.
Bu şey 3 bacaklı 8 loplu bir şey var diye neydi? Ona döndük ya. Hadi at bizi.
Yeter ya yeter.
At.
Ne çektik biraz önce, dinozorduk biz.
Fışırdat bizi. Fışırdat bizi. Kimi yiyeceğiz?
Burada da balık yiyoruz. Canlar böyle değişik bir oyun oynadık.
Nem nem.
Dinozor olma oyunu.
Ay yiyemedim.
Sonunda ne çıkacağız bilmiyorum. Biraz eğilmemiz falan lazım sanırım. Bak yiyebiliyoruz. Ya böyle garip bir oyundu. Beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı unutmayın ki böyle oyunların devamı sık sık gelsin.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.